Merhaba arkadaşlar, bugün size e, hemen göstereyim. E, sitemap nasıl eklenir WordPress'te onu göstereceğim. Çok basit, zor olan bir şey yok. Hemen buradan yönetim paneline giriyorum. Buradan eklentiler diyorum. Yeni ekle diyorum. Buradan Google X M L diyorum. Zaten bundan sonra çıkması gerekiyor. Kendi bulması gerekiyor. Evet, şurası bir milyon etkin kullanım diyor. Hemen yükle diyorum. Yükleniyor. Çok basit ve güzel bir araçtır. Tavsiye ediyorum kullanmanızı. Ee, diğer ücretli olan, e, eklentilerle birlikte Google eklenti, e, S E O eklentileriyle birlikte de gelebiliyor. Onu da kullanabilirsiniz. Burada hani direkt eklemek istiyorsanız bunu kullanmanız çok daha mantıklı. Hızlı bir şekilde ekleme yapabiliyor. Etkinleştir diyorum. Ayarlar bölümünden X M L sitemap tıklıyorum. Evet. Türkçe bir arayüzü var. Gayet de başarılı. Tek tek üstünden geçelim. Gu-, blogunuzun güncellemelerini Google'a bildir, bildir diyor. Evet diyoruz. Blogunuzun güncelleştirmenizi Bing'e bildir. Evet. Sanal Robotics dosyası evet. Eklesin. Ee, otomatik komp-, e, nasıl sıkıştırma sitemaps olarak raporlarına iletilsin mi falan öyle bir şey diyor. Evet diyoruz. Evet demesek de olur. Bu sizin tercihinize bağlı. H T M L formatı da çeksin diyor. Ee, istatistikleri alsın diyor. Hayır diyor. Ben hayır demiş orada. Ben de hayır diyorum. Ee, buraya geçiyorum. Ne demiş? Ek sayfalar. Burada blogunuza ait sayfaları ekleyebilirsiniz. Örneğin. Ha, ekstra bir uzantı olarak siteniz varsa onu da ekstradan buraya ekleyebiliyorsunuz. Ek bir X M L oluşturmanıza gerek yok diyor. Buna hiç gerek yok. Ya da böyle kalsın. Yani otomatik kalsın. Standart content. Ana sayfayı dahil et. Doğru. Blog yazılarına evet. Sabit sayfaları dahil et. Evet. Kategorileri burada dahil edebilirsiniz arkadaşlar. Ama şöyle bir sıkıntı oluşabiliyor. Normal sabit sayfaları, yazı sayfalarını, blog sayfaları dahil ettiğinizde zaten o yazıyı indekslemiş oluyor. Kategorileri de dahil ederseniz arkadaşlar, kategorilerin içindeki yazıları da, e, kopya yazı olarak kabul ediyor ve bu Google'daki sıralamanızı etkileyebiliyor arkadaşlar. Bu yüzden bunu check etmeden getirmiş ama sizin kullanımınıza bağlı bunu check edebilirsiniz. İşte arşivleri dahil et, yazar sayfalarını dahil et. Bunlara gerek yok. Etiket sayfalarını dahil et. Şimdi etiket sayfaları da kategorilerle aynı olaya denk geliyor. O yüzden hayır diyoruz.
Timeline kalsın. Hariç tutulan kategoriler. Hariç tutmak istediğiniz e, kategoriler varsa buradan iptal edebiliyorsunuz. Bu bizim genel kategorilerimiz. E, isterseniz yazdığınız bazı yazıları indekslemesini veya Google'a göndermesini istemiyorsanız buraya yazılın, yazının I D'sini falan yazabilirsiniz. E, not sıklıkla değiştir. İşte sıklıklar şunu etkiliyor arkadaşlar. Siz eğer günlük bir blog yazarıysanız, sürekli gün içinde yazılar yazıyorsanız bunu ona göre e, detaylandırırsınız. Örnek veriyorum, blog yazılarını günlük saatte bir mesela sürekli yazıyorsanız gün içinde saatte bir demeniz mantıklı. İşte günde bir kere dersiniz, günde bir kere gider. Bu da e, indeks hızınıza bağlı ve yazdığınız yazıya. Eğer bunu, yani buraları değiştirdiğiniz takdirde, örnek veriyorum, siz diyorsunuz ki ben her saatte bir yazı yazıyorum. Blog yazılarını ona göre indekslesin, hani göndersin sitemap. Google burada şuna bakıyor. Eğer e, yenilenmiş, güncellenmiş bir içerik yoksa e, bu sizin zararınıza olur. Çünkü gelip indeksleyip hep aynı şeyleri gördüğü zaman şunu diyor Google. E, bu arkadaş bu siteyi yenilemiyor. Güncel bir içerik yok. Gelip bakıyorum ben ama hiçbir içerik göremiyorum. O yüzden bunu gerilere atacağım diyor ve sizi indekste, yani arama sıralamasında geriye düşürüyor. Buraları yaparken çok dikkatli olun. Eğer günlük girmiyorsanız veya saatlik girmiyorsanız burayı kesinlikle değiştirmeyin arkadaşlar. Ee, diyorum. Öncelikler ana sayfa. İşte burada önceliklerinizi belirleyebiliyorsunuz. Yani standart kalması daha mantıklı. Seçenekleri güncelle dediğinizde bakın şimdi. Diyor ki eğer diyor sitemap nokta X M L dosya e, uzantısına giderseniz diyor sitemap şeyinizi görürsünüz diyor. Dosyalarınızı görürsünüz diyor. Buraya sitemap nokta X M L diyorum. Dedim. Niye böyle oldu? Acep. Eklenti diyor. Şöyle tıklayalım bakalım. Ben mi yanlış yaptım? Evet, ben yanlış yaptım. Sitemap X M L sta demişim arkadaşlar. Niye uyarmıyorsunuz? Hiç de söylemiyorsunuz. Evet. Burada dosyalarımız var. Bu ne demek oluyor? Sitemap ne demek? Onu biraz anlatayım. Şimdi Google geliyor sitenizi. Sitenizin içeriğine bakıyor. Sitenizin içeriğine bakarken de sizin sitenizde bulunan linklerinizi kontrol ederek bunları görüyor. Yani ana sayfaya eklemediğiniz bir linkiniz varsa eklediğiniz zaman direkt e, o linke otomatikman uzanacaktır ve orayı e, okuyup anahtar kelimeyi çekecektir. Eğer böyle bir şey yapmazsanız, aralarda eğer linklerle birbirine bağlamazsanız içeriklerinize, o zaman Google diyor ki mesela yazdığınız bir yazıyı göremeyebiliyor arkadaşlar. O yüzden indeksler düşebiliyor. Bu e, X M L sitemap'te eğer bunu Şu uzantıyı ana sayfanıza eklerseniz, örnek veriyorum. Şöyle ana sayfamıza girelim. Ana sayfamızın footer bölümüne bu linki eklerseniz sitemap diye, Google direkt buradan girip bütün sitenizi indeksliyor. Çünkü burada sizin yazdığınız yazılar, işte ana sayfanız falan neyiniz varsa burada linklerle birbirine bağlanmış durumda oluyor. Yani otomatik olarak sitemap linklerle birbirini gösteriyor. Ve Google'ın sitenizi indeksleme hızı düşüyor ve e, indeksleme değil, tarama hızı düşüyor. Tarama hızı düştüğü için sizi verimli bir site olarak görüyor. Ve direkt e, çekip Google'ın arama sayfasında bunu gösterebiliyor. Biraz ağır konuşuyorum ama idare edin arkadaşlar. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer destek olmak istiyorsanız e, sağda solda şeyler, reklamlar çıkıyor. Onlara tıklayın. E, takip etmeyi unutmayın. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.